Ramo Sibel'le konuşurken Sibel'e, Truva atı benim başında oturduğum masa, sistemin temel direği, der. Diğer yandan Ramo yine olayları çözerken kendini bir çatışmanın içerisinde bulur. Sibel Ramo'nun odasında panikle belge ararken Ramo düşmanın eline düşmüştür. Elleri kolları bağlı olan Ramo, kadınıma yanlış yapanı affetmem, sözlerini söylerken karşısındakilere saldırıp oradan bir şekilde kaçar Ramo, girdiği büyük savaşta planını adım adım uygulamaya başlarken, yaşanan çarpıcı gelişmeler her şeyi alt üst eder. Aksiyon dolu sahnelerin izleyenleri soluksuz bıraktığı tanıtımda Sibel'e yapılan yanlışı affetmeyen Ramo'nun düşmanlarına neler yapacağı merakla bekleniyor. Ramo, üç büyük patronu da bir araya getirerek hepsini birden yok etmek için bir plan yaptı ancak Çiçek'in beklenmedik sürprizi Ramo'nun oyununu bozdu. Diğer taraftan Ramo'nun planıyla Bulgaristan'a doğru yola çıkan paraların çalınması Ramo'yu zor durumda bıraktı. Ramo, çalınan para meselesiyle uğraşırken, Sibel'in başının belada olduğu haberini aldı. Nehir'in çevirdiği işleri öğrenmek isteyen Sibel, onunla beraber Doğu'nun annesini bulmak için tuttuğu dedektifle buluşmaya gitti. Gittikleri yerde dedektifi ölü halde bulan ikili, uzaktan çekilmiş fotoğraflarını ve üzerine yazılan notu görünce büyük bir panik yaşadı. Notu gördükten sonra Ramo'yu arayarak başının belada olduğunu söyleyen Sibel, arabasına bindiğinde kafasına doğrultulan silah ile büyük bir şok yaşadı. Bir taraftan girdiği savaşın sorunlarıyla uğraşan, diğer taraftan Sibel'in tehlikede olduğunu öğrenen Ramo'nun içine düştüğü durumdan nasıl kurtulacağı ise